Tekrar merhaba. Bugünkü konumuz ya da bu bölümdeki konumuz diyeyim arkadaşlık ilişkileri. Yani nasıl ikili ilişkiler çok zorsa benim için arkadaşlık ilişkileri de bir o kadar zor ve karmaşık. Çünkü herkes farklı bir karakter, herkes farklı bir özellik yansıtıyor. Ve dün çok iyi olduğunuz biri bugün iyi olmayabiliyor. Yani bu bizler için de geçerli şu an. Yani kimse dört dörtlük olduğunu iddia etmiyor hayatta. Ama bazı insanlar var ki gerçekten iddia edememeli zaten, etmemeli de. Etmiyorlar da. Ama onların karşı tarafa bir şey iddia etmemesi, karşı tarafta bıraktığı yara izleri, sorgular, sualler ve sonunda doğan travmalar neticesinde artık insanlar arkadaşlık ilişkileri kurmakta zorlanıyor. Çok güvendiğimi düşündüğüm, ne olursa olsun bitmeyeceğini düşündüğüm birçok arkadaşlığım oldu ve hepsi bitti. Hepimiz kendi yolumuza baktık. Kimiyle görüşürüm, şu anki başarılarından mutlu olurum. Çünkü onların başarılarından mutsuz olmak ya da başarısızlıktan mutlu olmak bana hiçbir şey katmıyor. Hayatımda olmayan bir insan kendi savaşını veriyor. Bir şekilde kendi hayat mücadelesine devam ederken onun yere düşmesi, yani bu mecazi olarak beni hiçbir şekilde yukarıya çıkartmaz. Onun ayağa kalkması beni dibe itmez. Ben olduğum yerdeyim. Ama şöyle de bir şey var ki başkasının sevincine sevinebilmek çok zor bir şey. Bu arkadaşlık ilişki, yani çok yakın arkadaşınızın bile çok iyi bir durumuna sevinebiliyorsanız gerçekten arkadaşınızdır. Ama bu çok nadirdir. Onun yerine böyle arkadaş olarak gözüküp gerçekte sizin sevincinize üzülen, üzüntünüze sevinen birçok insan var karşınızda. Ve bu olmaya da devam edecek sanırım. Çünkü nasıl ki bizi bir değiştiremezse, yani değiştiremiyorsa diyeyim daha doğrusu, biz de birini değiştiremeyiz sanırım. Bunu kendi adıma kabul etmek biraz zaman aldı. İnsanları I can fix him, onu düzeltebilirim tarzı çok yaklaşımım oldu. Ama sonunda elde kalan sadece koca bir yorgunluk. Gerçekten en güzel tanımlayan kelime bu sanırım. Yorgunluk. İnsanların davranışlarından, tutarsızlıklarından, karşı tarafa değer veriyor gibi yapıp aslında ondan nemalanmalarından. Yani arkadaşlık bu değil. Ve kafamda nasıl bir arkadaşlık oturttum bilmiyorum. Bir süredir bulamıyorum. Geçmişte bulduğuma inanmıştım. Yani evet arkadaşlık bu demiştim. Ve o inandığım şey nasıl bir üst segmentteyse, yani şu an ona erişemiyor hiçbir arkadaşlığım. Ya tabii ki iyi arkadaşlıklarım var bu arada. Kötüler de var. Bu zaten benim hoşuma giden bir şey. Yani hayatta her şey iyi gidince şüphelenen bir insanım. Ve bir şeylerin kötü gitmesi için bazen kendim uğraşırım. Çünkü her şey iyi gitmemeli gibi bir şey oldu hayatımda. Bu da şöyle bir travmanın yansıması olabilir ki hayatımda bir dönem vardı ki her şey çok iyi gidiyordu. Ama bundan yaklaşık bir süre sonra öğrendim ki aslında iyi giden her şey bir yalanmış.
Bu nedenle artık her şeyin iyi gitmemesini de bazen temenni ediyorum. Tabii ki iyi gitmesi çok güzel ama mesela bir şey iyi gidiyor ya, ben artık şeyi beklemeye başlıyorum. Tamam, şimdi kötü darbe ne taraftan gelecek? Çünkü hazırlıklı olmaya çalışıyorum ama asla hazırlıklı olamayacağımı da biliyorum aslında. Yani asla demeyeyim. Tabii ki insanı sezebiliriz. Bazılarının duyguları daha kuvvetli, içgüdüleri diyeyim. Yani böyle zorlu süreçlerde insan gerçek bir arkadaş arıyor. Çünkü hepimiz bir şeyle uğraşıyoruz ve insanız, sosyal varlıklarız, diyalog içinde yaşıyoruz. Bu bir takım oyunu değil, farkındayım. Ama mesela ben takım olmayı çok seviyorum. Çünkü birine güvenebilecek kadar onunla takım olmayı hissediyorsam ya zaten hani ben o işi başarabilirim yani karşı tarafa bir şey bırakmam. Takım oyunundayız. Karşı tarafı bırakmadan ben tüm eforumla, tüm enerjimle yaparım. Çünkü o bana da güven vermiş. Yani güven benim için o kadar yüksek bir yerde ki birinden güven aldıktan sonra çoğu şeyi başarabileceğime inanıyorum. Bu konuda umarım bir yerlerden güven alırım. Çünkü şu an maalesef güvenemiyorum. Ve mükemmeli aramak da değil aslında. Hani benzerimi aramak, ruh eşini aramak, dengimi aramak. Yani çünkü hani mükemmel değil, kimse mükemmel değil ve mükemmel insanı beklemek aslında bir ütopya. Ama size en denk mesela hani %100 uyum sağlayamasa da %99 sağladıktan sonra, yani bu uç bir örnek. Hani %50'yi geçtikten sonra zaten dengelersiniz onu da. Ama bir taraf sıfır uyum sağlıyor, bir taraf %100'ünü veriyorsa o ortalaması olan %50 size yetmez. Bu yüzden de sürekli bende olan şu özellikle, hani tahammül ettiğim ya da anlayış gösterdiğim ilişkilerde zorlanıyorum. Ve karşı taraflara güvenmediğim için, ya güvenmemek de değil aslında. Tamam, güven sorunum var, ben zaten bunu kabul ediyorum maalesef ki. Ama ya genel olarak da çok yakın arkadaşlıklarımın bazıları da yani benim sevincime mutlu olamadıklarını gözlerinde gördüm. Ya da benim mutluluğumda yanımdalardı, evet. Mutsuz olmam onlar için bir iyi bir şeydi sanırım. Bilmiyorum, ben bu duyguyu tatmadığım için şu an tarif de edemiyorum. Çünkü ben sevdiğim insanların mutluluğuna gerçekten sevinirim. Çünkü onların neler yaşadığını bana anlattıkları kadar ve benim anlatmasalar da onu anladığım kadarıyla. Çünkü gerçek bir arkadaşsanız bir bakıştan bile anlarsınız bence. Anlarsınız. O yüzden ben onun sevincine o kadar mutlu olurum ki ya da üzüntüsünü o anlatmasa bile hani yaslanacak bir omuz olarak her zaman yanlarında olmak isterim. Ama bu güven duygusu olmadığı sürece bir sonraki hamlemi diğer insanlara belli etmemek adına o kadar yoruluyorum ki. Yani oysa ben istiyorum ki kartlarımı açık oynayayım. Bazen bunu oynuyorum da. Ya da bazen başta da anlattığım gibi her şey çok iyi gidiyor arkadaşlıkta. Karşı taraf kullanacak mı kullanmayacak mı eline koz veriyorum.
Diyelim ki bir sırrımı paylaşıyorum ya da çok uç bir örnek veriyorum ona. Ya da mesela işimin düştüğünü varsaymasını sağlıyorum. Ya bu aslında hani bilmiyorum, bu dinleyince kulağa nasıl gelir bilmiyorum. Ben de editlerken düşüneceğim nasıl geldiğini. Ama ya onu denemekten de ziyade gerçekten böyle bir durum olduğunda ne yapacağını düşünüyorum. Çünkü böyle bir durum olabilir. İnsanız, bugün çok iyiysek yarın çok kötü bir halde olabiliriz. O yüzden sağlam arkadaşlıklar edinmeye çalışıyorum. Burada da bir sonraki hamle mevzusu geliyor. Ya da iyi bir şey olduğunda anlatmayın diye birçok Instagram <laughs> sayfası paylaşıyor biliyorsunuz ki. Ya ben de bunu destekliyorum. Ama ben istiyorum ki öyle bir arkadaşlık olsun ve iyiliğimi paylaşabileyim. Çünkü o benim değil, bizim iyiliğimiz olsun gibi. Şimdi karşı taraf iyi bir şey yaşadığında ben mutlu oluyorsam bu benim iyiliğimdir aslında. Hani mutlu olmak zor bir duygu çünkü. Aynısı benim iyi olduğumda karşı taraf mutlu oluyorsa ikimize de yarar sağlıyor. O yüzden üzülmesinin hiçbir getirisi yok ikimize de. Aksine yanımda olamadığı için bazen ipler kopmaya başlıyor ya da kopuyor. Neden bilmiyorum. Ama bu yüzden dediğim gibi hani %0'a %100 uyumla değil de denkle takılmak, denginizle takılmak çok önemli. Aşağıda olan insanları yukarıya çekmeye çalışırken çok yorulursunuz ve kendiniz gitgide aşağıya inmeye başlarsınız. Aşağıda olan kişiyi yukarıya çekmeye çalıştıkça daha çok yorulacaksınız ve zaten yukarıya gelme farkındalığını yaşamamışsa, böyle bir bilinci yoksa bu asla gerçekleşmeyecek bir şeydir. Çünkü iki taraf da istemediği sürece biliyorsunuz ki hiçbir şey olmaz. Karşı tarafın da bunu istemesi gerekiyor. Bu yüzden yukarı çekmeye çalışmayın insanları, bırakın isteyen kendi gelsin. Atasözleri gerçekten çok doğru. Davul bile dengi dengine. Karşı taraf ne kadar denginizse siz o kadar kendinizi gösterebilirsiniz ve kendiniz olabilirsiniz. Bu hayatta kendiniz olabilmek zaten çok zor bir şey. İnsanlar siz iyi de bir şey yapsanız, kötü de bir şey yapsanız her zaman konuşacak. Ve susturmaya çalıştıkça daha da çok konuşacaklar. Bu yüzden insanları duymamaya çalışın. Denginiz her zaman sizinle olsun. Birine çok fazla tevazu, çok fazla anlayış gösterirseniz bir süre sonra bu göreviniz gözüküyor. Yani diyelim ki karşı tarafa %100'ünüzü verdiniz. Tam verimli, tam bir arkadaşlık. Ev arkadaşlığı, oda arkadaşlığı, yakın arkadaşlık, her neyse. %100'ünüzü verirseniz bu sizin göreviniz sayılıyor. Ama bunun göreviniz olmadığını aslında hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu yüzden insanlarla sınır koymakta bazen dikkat edin. Mükemmeli aramak değil bu. İdeal olanı aramak. Zor, bunun farkındayım. Ama imkansız mı bilmiyorum.
Sanıyorum ki imkansız değil. Çünkü mesela bazen iyi giden arkadaşlıklarım ne zaman bozulacak diye çok sorguluyorum. Yani sorguluyorsam hala umudum var. Vazgeçmemişim. Karşı tarafın hala iyi olabileceğine inancım var. Ama bazen gerçekten öngörülerim tutuyor ve bir hafta iyi gittiyse bir yerde gerçekten hani değişebileceğini düşünüyorum ve özellikle bireysel çıkarlarına geldiği zaman sizi ikinci plana, hatta üçüncü, dördüncü plana atan bir insansa evet, içgüdüleri dinlemekte fayda var. Ama dediğim gibi imkansız olduğunu düşünmüyorum ve doğru kişi mi diyeyim, doğru insan mı? Bir yerlerde bekliyor sanırım.